Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Bir baklava yapımıyla karşınızdayım. Baklava için malzemem ne var? Un var. Bir tane yumurta kırdım. Çok az tuz. Baklavaya ben başka fazla bir malzeme katmıyorum. Yağ, süt, yoğurt vesaire katmıyorum. Çünkü öyle yağ, su, yumurta, yoğurt katarsan börek hamuruna girmiş olur. Ben sade bu malzemeleri kullanacağım. Sadece 1 kilo undan yapacağım. Bir tepsi. Şimdi burada ölçüm vardı. Bu yarım kilo. Unumu da gittim uncudan açık un aldım. Böreklik baklavalık un, sert un aldım. Özellikle uncudan gittim aldım. Açık nişasta aldım. Şimdi tam tepeleme koymadığım için çok azıcık fazla atacağım. Tam burada 1 kilo unum oldu. Bunu bir kenara alayım. Çok az tuz koyacağım arkadaşlar. Bir cimcik yeterli. Tuzu fazla koymayacağım. Bir tane de yumurta kırdım. Yumurtamı da ekleyeyim. Başka kabartma tozu vesaire bir şey koymuyorum baklava hamuruna. Bir de suyla yoğuracağım. Suyumu da tabii ki ben kendim ayarlayacağım. Unuma göre suyu kendim ayarlamak istedim. Şimdi ilk önce suyu dökersin, yumurtayı kırarsın. Bu sefer unu eklersin. Havayla durmadan un koymak zorunda kalırsın. Unu koyarsın, daha sonra suyunu ayarlamasını yaparsın. Daha iyi olur. Ya biz baklavaya fazla bir malzeme katmıyoruz yani. Bilmiyorum, ben yapıyordum, çok eskiden yapıyordum ben. Sipariş de alıyorduk. Sirkeymiş, limon koyan var, sirke koyan var. Şimdi yağ koyarsın, yoğurt koyarsın baklava hamuruna. Bu sefer ne olur? Poğaça hamuru gibi olur. Bunu sert bir hamur yapacağım ben. İlk önce hamurumu yoğurayım, dinlensin. Bu sefer de kameramın açısını değiştirdim. Çünkü kamerayı da masaya koyunca masam sallandıkça videolarında bazı bölümler sallanmış telefonum. Sandalyelerimi kenara çektim.
Bu şekil. Umarım beğenirsiniz, yapacağım ama. Bu arada videolarımı izliyorsanız da abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basın. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Desteğinize de ihtiyacım var. Hep bir videom baklava olsun baklava olsun dedim. Bayrama yapayım dedim. Yapmadım. Şimdi yapmak istedim. Evet arkadaşlar, baklava hamurumu yoğurdum. Çok sert bir hamur yoğurdum. Çünkü bu dinlendikçe yumuşayacaktır. Ben şimdi bunu yoğurdum. Soframda aldım masama. Nemli bir bez koyacağım. Bezi ıslattım. Üzerine nemli bezi koyacağım. Bu burada güzelce dinlensin. Daha sonra beze alacağım. Ben diğer malzemelerimi ayarlayayım. Şöyle hamur yoğurdum. Leğenimi de üstüne kapatacağım. Daha güzel dinlensin. Hamurum burada dinlensin güzelce. Ben de cevizimi vesaire hazırlayayım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bezelerimi aldım. 1 kilo undan 12 tane beze çıktı. Şimdi ben bunları nişastalayacağım. Dinlemeye bırakacağım. Yine nemli bez kapatacağım üzerine. Kameramın açısını düzelttim. Bu şekilde nişastalayacağım. Hamur leğenimi alacağım. Üst üste koyuyorum ben bunları. Bu arada camlarımı da kapattım. Baklava açınca camlar kapalı olması gerekiyor. Çünkü açık havada baklava açılmaz.
Şöyle hafif elimle bastırıyorum. Nişastaya bulayıp koyuyorum böyle. Bu arada akrabalarıma da sesimi duyurayım ben. Videolarımı izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir akrabalarım. Bana birazcık destek olun. Evet canlar, bunları güzelce nişastaladım. Bunları şimdi dinlenmeye bırakacağım. Yine nemli bezimi koyacağım üzerine. Burada dinlensin. Bir yarım saat, bir saat dinlensin. Güzel dinlenirse daha iyi açılır baklava. Şöyle bir baklava tepsim var. Pastane baklava tepsisi. Buna yapacağım ben. Diğer tepsilerde yapmayacağım. İlk önce merdane ile açacağım. Daha sonra baklava oklavam var. Bu şekil. Bu baklava oklavası. Biz daha önce baklava işleriyle, tatlı işiyle uğraştığımız için bütün malzemeleri saklamıştım. Duruyordu. Şimdi lazım oldu. İlk önce merdane ile açacağım. İnce oklavayla açmayacağım ben. Daha sonra bunları açacağım. 6 yufka üst üste koyup açacağım. 6 6 12 yufkam olduğu için 6 6 açacağım. Tek tek yufkaları açmayacağım. Ben baklava yapınca yufkaları tek tek açmıyorum. 5 tane, 6 tane. Daha önce yaptığım zaman 12 tane yufka birlikte açtığımı biliyorum. Tabii ki uzun zaman oldu. Bakalım yapabileceğim mi? İnşallah yaparım. Utandırmam kendimi. Bu şekil dinlensin. Yufkaları açmaya başlarken görüşelim canlar.
Evet arkadaşlar, yufkala şeyler, bezelerim dinlendi güzelce. Şimdi bunu üst üste açacağım. İlk önce altına birazcık nişasta serpeyim. İlk önce şöyle bir elimle bastıracağım. Ters çevirerek de yine bastıracağım. Çünkü ben baklava yapmayı böyle gördüm. Bu arada az önce amcamın oğlu aradı. YouTube'da dolaşırken beni görmüş, videolarımı görmüş. Acaba bu amcamın kızı mı diye şey yapmış, aradı beni. Evet dedim, benim, yani telefonu bende kayıtlı olmadığı için tanıyamadım. Özcan Kılıç. Beni aradın. Umarım abone olursunuz akrabalarımdan. Amcamın oğlu, abone ol, destek ver bana. Kanalım biraz büyüsün. Abone olmak ücretsiz. Şimdi arkadaşlar, merdane ile ilk önce şöyle kenar kısımlarını açacağım. Ortayı açmayacağım. İlk önce merdane ile birazcık büyüteceğim. Ondan sonra diğer oklavayla açacağım. Bu şekil. Hamurum da çok güzel olmuş. Sert bir hamur yaptım. Özellikle uncuya gittim. Uncudan baklavalık sert un aldım. Çünkü marketlerden aldığım un güzel olmuyor. Mesela A101'de falan alıyorum ama o unlar güzel olmuyor baklavası. Şimdi alttaki yufkanın da daha güzel açılması için hamuru ters çevirdim. Şu an 6 tane yufka var üst üste. Kenar kısımlarını ilk önce açıyorum arkadaşlar. Bunu büyüteceğim biraz. Bakın birbirine yapışmadı. Arasını nişastasını da temizleyeceğim. Ondan sonra bir daha nişastalayacağım. Bir daha ters çevireceğim. Çünkü eşit bir şekilde yufkalarım alttaki küçük üstteki büyük olmasın. İlk önce kenar kısımlarını incelttim. Çok bastırmıyorum. Yufkalarım birbirine yapışmasın diye.
Oğlum işte, oğluma sürpriz yapıyorum. Dün söylemişti. Baklava almış pastaneden. Sen niye yapmadın anne dedi. Oğlum şu an işte, ona sürpriz yapacağım. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Merdanemi şöyle koyayım. Şimdi büyük oklavamla açmaya başlayayım. Şu kenar kısmına basacağım bu şekil. İlk önce hamurun üzerine bastırmadan kenarlarına basarak bu şekil açmaya başladım. Şimdi arkadaşlar üzerine nişastasını süpüreceğim ya. Şöyle bir kas kanadım vardı. Temiz bu kanadım, pis değil. Fırçam olsaydı fırçayla süpürecektim. Nişastasını şöyle kenara süpüreceğim. Yere de bez sardım. Muşamba sarmışım. Yere doğru süpüreceğim. Yani yerde boş değil. Yanlış anlamayın. İlk önce bu nişastayı temizlemem gerek. İlk önce bu şekil kat kat bu şekil yapacağım. Çünkü bu serptiğim nişastanın özü gittiği için hem çok nişastalı olmasın hem de nişastanın özü gitsin dedim. Nişastayı da eledim bu arada. Daha güzel açsın diye. Şimdi ben nişastamı tek tek böyle bu şekil serpeceğim.
Evet arkadaşlar, yufkamı açtım. Baklava yufkamı açtım. Şöyle göstereyim ben size. Bu şekil büyüklükte baklava yufkası, 6 yufka üst üste açtım. Şimdi keseceğim bunu tepsinin ölçüsüne göre. Bakın inceliği şu şekil oldu. Çok güzel ince açtım. Alttaki nişastaları süpürüyorum. Süpürmezsen hamur yırtılır. Elimden geldiği kadar süpürüyorum. Şimdi bunu böyle bu şekilde çırpacağım. İçindeki fazla nişastalar döküldü. Baklavanın çok nişastalı olmasını istemiyorum ben. Bakın fazlalık nişastaları süpürdüm. Şimdi tepsimi şöyle şu şekilde ters çevireceğim. Ortaya koyacağım, keseceğim. Malzemelerimi de aşağı koymuştum.
Bu kadar arkadaşlar. Şu orta kısmın üstüne koyacağım. Bu kenarda dursun. Bakın fazla nişastalar dökülüyor şimdi. Kenar kısımlarını böyle keseceğim. İçine dizeceğim. Bunlar da böyle kenar kısımları. Bunların nişastalarının fazlasını çırpacağım. Diğer altı yufkamı da aynı şekilde açacağım. Tepsiye dizince görüşelim. Evet arkadaşlar, ikinci yufkalarımı da açtım. 6 6 üst üste koydum. 6 yufka açtım, baklava yufkası. Bunu da açtım, bitirdim. Şimdi tepsiye dizme sırası geldi. Bunu yine aynı şekilde bu büyüklükte açtım. Böyle. Yani ben baklavayı böyle açıyorum. 12 tane yufka da birlikte açıyorum ama yerim alan küçük olduğu için 6 6 açtım yufkaları. Onu da açayım.
Altın bir şey.
Tepsiye alabilir miyim sen?
Tabii ki.
Yine aynı şekilde tepsiyi ölçüp keseceğim bunu da. Tepsinin orta kısmını üste getireceğim. Diğerlerini içe dizeceğim. Bu şekilde yapacağım. Dizmeye başlarken görüşelim. Evet arkadaşlar, baklavamı tepsime dizdim. Arasına da bol ceviz serptim. Cevizli oldu bu şekil. Şimdi yağını eriteceğim. Yağını dökeceğim. İlk önce keseceğim. Bir de nişastasını komple çırptım yufkalarımın. Bakın ne kadar nişasta çıktı. Bu nişastayla baklava pişse hamur gibi olur. Bunu güzelce çırptım. Tepsime dizdim. Şimdi dilimleyeceğim. Üzerine de yağımı dökeceğim. 180 derece fırında ağır ağır pişireceğim. Hızlı ateşte baklavamı pişirmeyeceğim. Ağır ağır pişireceğim. Bu şekil. Evet arkadaşlar, baklavamı dilimledim. Yağımı da dökeceğim şimdi. Baklava bol yağla pişer. Piştiği zaman ben bunu fırından çıkaracağım. Fazla yağını süzeceğim. O aşamalarda göstereceğim.
Umarım güzel dilimlemişimdir. Beğenirsiniz. Abone olmayı unutmazsınız. Beğeniler bırakmayı unutmazsınız. 180 derecede ağır kısık ateşte fırında pişireceğim. Hızlı ateşte pişirmeyeceğim. Tamam. Şimdi fırına süreceğim. Evet arkadaşlar, baklavam pişmek üzere. İlk önce 150 derecede bunu birazcık iyi kabarttım. Yavaş yavaş pişirdim. Ondan sonra 180 dereceye aldım. Direkt hızlı ateşte pişirmiyorum. Ağır ağır ısıda pişiriyorum. Bu şekil çok da güzel kabardı. Maşallahım var. Unutmamışım demek ki baklavayı. Yapıyormuşum. Evet arkadaşlar, şerbetim de kaynadı. Bakın şerbetin rengi sararınca kapatacağım. Şu an rengi sararmış. Güzel oldu şerbetim de. Evet arkadaşlar, şerbetim de sıcak, baklavam da sıcak. Biri soğuk biri sıcak olmaz baklava. İkisi de sıcak olması gerekiyor. Ben böyle gördüm, böyle yapıyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, baklavamı pişirdim, şerbetini döktüm. Şu an çok sıcak. Çok güzel olmuş. Bakın. Birazcık soğusun. Bize afiyet olsun. Ellerime sağlık. Beni izlemeye devam edin. Abone değilseniz abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Köşeden de aldım, birazcık tadına baktık. Bu şekil. Umarım beğenirsiniz.